Değerli arkadaşlar, Ankara'dan merhabalar. Emeklilik planlaması yapanlar, işten ayrılmak isteyenler, kıdem tazminatı tavanı Temmuz'da ne kadar olacak diye yeni bir video çekmemizi istediler. Defalarca arkadaşlar söylediler. Sözümüzü verdik ve bu videoyu sizler için hazırladık. Hemen söyleyelim. Bu altı aylık dönemde kıdem tazminatı farkı yüksek. Yani emekli olmayı planlıyorsanız epey bir fark var. Yine işten ayrılacaksanız Temmuz ayını beklemenizde fayda var. Emeklilik planlamanızı buna göre yapmanız lazım. İşten ayrılıyorsanız buna göre bir planlama yapmanız lazım. Gelin bakalım ne kadarlık bir fark olacak. Bunu birlikte değerlendirelim değerli arkadaşlar. Evet. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz kıdem tazminatı tavanı neye göre değişiyor? Kıdem tazminatı tavanını biz memur maaş katsayılarına göre hesaplıyoruz. Bu nedenle kıdem tazminatı tavanı altı ayda bir değişiyor. En son Ocak'tan itibaren geçerli olan kıdem tazminatı tavanı, yani bir Ocak iki bin yirmi beş ile otuz Haziran iki bin yirmi beş tarihi arasında geçerli olan kıdem tazminatı tavanı kırk altı bin altı yüz elli beş T L. bir Temmuz'a geldiğiniz zaman bu kırk altı bin altı yüz elli beş T L'lik kıdem tazminatı tavanı yükselecek. Dolayısıyla yüksek maaş alıyorsanız bunu göz önünde elbette ki bulundurmanız lazım. Değerli arkadaşlar, bunun için biz bir hesaplama yaptık. Elbette ki TÜFE'yi baz aldık. Memur maaş katsayılarını e, toplu sözleşme boyutunda ele alarak bir hesaplama yaptık. E, biliyorsunuz benim yapmış olduğum hesaplamada e, memur ve memur emeklilerinin e, zam oranından bahsetmiştik değerli arkadaşlar. Bunun yüzde on iki nokta yirmi dokuz oranında. Yani şu anda yüzde on iki nokta yirmi dokuzluk bir e, memur maaş zam farkı var. Dolayısıyla Mayıs ve Haziran'da eklediğimiz zaman bu yükselecek. Peki ne kadar olabilir? Ben bunu yüzde on beş buçuk ile yüzde on yedi bandında öngörüyordum. Yani en düşük yüzde on beş buçuk, en yüksek yüzde on yedi. Ve dolayısıyla buna göre bir hesaplama yaptım. Ben ortalama bir hesaplama yaptım. Ve buna göre katsayıların artışıyla ilgili bir hesaplama yaptım. Yapmış olduğum hesaplamada şu anda kırk altı bin altı yüz elli beş T L olan kıdem tazminatı tavanının elli dört bin yüz yirmi T L'ye yükselmesinin kuvvetle muhtemel hale geldiğini tespit ettim. Yani bu durumda yedi bin T L'nin üzerinde bir fark var. yedi bin dört yüz altmış beş T L benim almış olduğum verilere göre, yapmış olduğum tahminlere göre yedi bin dört yüz altmış beş T L'lik bir fark var.
Yani Haziran'da emekli olduysanız bunu bir örnekle açıklayalım. Mesela diyelim ki şu andaki maaşınız elli sekiz bin lira. Temmuz'da emekli olduğunuz zaman maaşınız yedi bin dört yüz altmış beş T L civarında ne olacak? Kıdem tazminatından dolayı <clears throat> bir fark olacak. Başka bir anlatımla şunu söyleyelim. Maaşınız elli sekiz bin liraysa kıdem tazminatı tavanı olduğu için elli sekiz bin lira alamıyorsunuz. Ne alacaksınız? Kıdem tazminatı tavanı üzerinde. Dolayısıyla Mayıs ayında, Haziran ayında emekliye ayrıldınız ya da yaş dışındaki sebeplerle S G K'dan emeklilik yazısı alıp ayrıldınız ya da kıdem tazminatına hak kazanarak kazandınız. Dolayısıyla Temmuz ayında ayrılma tarihiniz bir Temmuz ve sonrası ise kıdem tazminatı hesaplamasında alacağınız fark yedi bin liranın üzerinde olacak değerli arkadaşlar. Benim yapmış olduğum hesaplamalar, almış olduğum verilere göre yedi bin dört yüz altmış beş T L civarında. Dolayısıyla iş yerindeki çalışmanız ne kadar fazlaysa ona göre değişir. Mesela yirmi yıllık çalışması olan bir kişiyi hesaplayalım. yirmi çarpı yedi bin dört yüz altmış beş dedik. Yani yüz elli bin liraya yakın bir fark oluyor. yirmi yıllık bir çalışması olan e, Mayıs ve Haziran değil de bir Temmuz'dan sonra verdiği zaman yüz elli bin T L'ye yakın bir fark. Bu fark gerçekten çok büyük bir fark. Dolayısıyla bütün hesaplamanızı buna göre yapmanızda fayda var. Peki asgari ücret üzerinden çalışanların kıdem tazminatında bir artış olacak mı? Asgari ücret üzerinden çalışıyorsanız kıdem tazminatınız da asgari ücret üzerinden hesaplanacak. Peki asgari ücrete zam gelecek mi? Asgari ücrete zam gelirse alacağınız kıdem tazminatı da yükselir. Maalesef şu anda ufukta bir asgari ücret zammı hükümetin gündeminde yok. Şu andaki Ankara'daki bütün takiplerimize asgari ücretle ilgili hiçbir kıpırdama olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Bununla ilgili bir gelişme olduğu zaman elbette ki e, sizlere buradan duyuracağız. Değerli dostlar, en çok ihtiyaç duyduğunuz konuları sizlere duyurmaya ve sizler için izah etmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.